Herkese merhaba. Yeni bir videoyla başlayalım. Podcast'lerden bahsediyorduk. Kayıt cihazından bahsettik daha önceki bölümlerimizde. Şimdi bir mikrofon tarafı var tabii ki. Podcast'in olmazsa olmazı mikrofonlar. Çok çeşit var. Kafa karıştırabilir. O yüzden hangi mikrofonu nerede kullanmamız lazım, nasıl podcast kaydederiz derseniz açıkçası şunu söyleyeyim. Öncelikle podcast'te konu önemli. Ne konuştuğunuz önemli. Yani bir şekilde kaydı yaparsanız gerçekten bir cep telefonunu alıp şöyle de konuşsanız bir podcast kaydı olabilir. İşi biraz daha renklendireyim, daha oturaklı bir şey olsun diyorsanız biraz yatırım yapmanız gerekiyor. Doğru yatırımı yapmanız için aslında bu videoyu yapıyorum ben de. Çünkü ne fazlasını ödeyin ne azını ödeyin, doğru bir şey çıksın sonuçta. Bazı şeyler var ki hakikaten paradan kaçmayın diyeceğimiz şeyler olabilir. Bazı durumlar var ki orta seviyeyle de işi bitirebilirsiniz, yeterli olur. Tamamen aslında ekonominiz, yapmak istediğiniz şey, yayınlayacağınız mecra burada önem taşıyor. Şimdi bugün size anlatacağım iki tane burada mikrofon var. Bir tanesi Procaster, bir üst seviye bir mikrofon. Bir tanesi de PodMic. Bunların ikisi arasında bir fiyat farkı var tabii ki. Procaster'la ilgili şunu söyleyeyim. Biz XLR dediğimiz formatta mikrofonlar kullanıyoruz. Onun da ne olduğunu anlatmak için şöyle yukarıki kameraya doğru tutalım. Gördüğünüz gibi bu XLR format dediğimiz bir format. Yani profesyonel ses sistemlerinde kullanılan giriş diyebiliriz buna. Procaster'ın iki versiyonu var. Bir tanesi XLR mikrofon girişi var gördüğünüz gibi. Bir tanesinde de bunun aynı özelliklere sahip ama USB'den bağlanabiliyor. Yani bilgisayara direkt bağlayabileceğiniz, herhangi bir ara kayıtçı kullanmadan direkt bilgisayar bağlantısını yaptığınızda kullanabileceğiniz bir versiyonu var. İkisinin de performansı aynı. Sadece bağlantı şekli ve bağlandığı yer farklı. Öyle anlatabilirim. Diğeri de PodMic. Bu PodMic'te sadece XLR giriş var. Yani bir şekilde bir miksere, bir ses kayıt cihazına giriş yapmak zorundasınız kullanabilmek için. Direkt bilgisayara bağlayamıyorsunuz. Şimdi bunların ses kalitelerini, farklarını size göstereceğim. Neden farklı olduklarını, fiyatlarının da neden farklı olduğunu, tiplerinin de neden farklı olduğunu aslında birazcık daha anlayacaksınız. Bu tarafta duran bir marka var. Farklı bir marka bu. Bu profesyonel bir mikrofon. İkisinden de çok daha pahalı ama buradaki amaç farklı. Biz radyo kayıtları yaptığımız zaman Rock FM döneminde çok profesyonel ekipmanlara ihtiyaç duyuyorduk. Çünkü kayıt seviyesinin çok yüksek olmasını istiyordu radyo. Biz de radyoya gitmeye biraz hem üşeniyorduk, ters yeri. Dolayısıyla kendimiz burada nasıl yaparız dediğimizde böyle bir mikrofon almıştık.
Bunun ses kalitesini de size göstereceğim. Mikrofonları tek tek deneyelim. Dediğim gibi PodMic'in özelliği bir kere teknik tarafına baktığımızda dinamik bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Kendinden bir pop filtreye sahip. Yani pop filtre dediğimiz, bilmiyorum görmüşsünüzdür belki, dışında çember şeklinde böyle tül gibi bir şey olur. O puf pufları alan efekt, böyle nasıl diyeyim, kapsüle sesin ve havanın direkt vurmasını engelleyen bir ara duvar gibi düşünün. Kendinden bir pop filtreye sahip içinde. Kapsülünün özelliği de şeye göre tasarlanmış. Yani bir odada rahatlıkla kayıt yapabilmeniz için tasarlanmış. Etraf seslerini mümkün olduğunca azaltan, işte evde mesela duvara vuran gelen minik ekoları yok eden, absorbe edebilen özellikle geliştirilmiş bir mikrofon. Ağır bir mikrofon aslında, bayağı onu hissediyorsunuz. Pirinç yapımı, yani malzemesi. Onun dışında düşmelere karşı da dayanıklı bir mikrofon. Neticede uzun yıllar kullanabilmeniz gerekiyor bu yatırımınızı. Yere şöyle devrildi ya da düştü, çöp olacak diye bir şey yok. Onun için de özel bir tasarıma sahip diyebilirim. Bir de güzelliği var ki Rodecaster Pro ile optimize edilerek kullanılması sağlanmış. Yani çok daha verimli kullanılabiliyor o tarafta. Ama bu sadece bu mikrofon bu aletle kullanılıyor değil. Dediğim gibi XLR dediğimiz her türlü ekipmanla uyumlu ve rahatlıkla kullanılabilir seviyede bir ürün. Bununla mesela maç da anlatabilirsiniz. Bir televizyon gibi düşün. Hani böyle bir maçı izleyip kendiniz de kaydedebilirsiniz. Podcast'inizi de kaydedebilirsiniz. Ya da şiir de okuyabilirsiniz. Hani siz ne isterseniz yapabilirsiniz bununla. Şimdi Podmic'in ses kalitesi nasılmış hep birlikte bir bakalım. Kayda giriyoruz. İkinci kanalda bağlı, açıyoruz oradan da. Evet, şu anda Teknosafari Podcast'e hoş geldiniz. Yeni bölümümüzle karşınızdayız. Bakalım ses kalitesi nasıl? Gördüğünüz gibi aslında gayet tok ve güçlü bir ses kaydı var. Hakikaten böyle profesyonel bir kayıt olduğu hissediliyor. Bununla ilgili mesela önümde farklı shotgun dediğimiz kamera üstü mikrofonlar da var. Bunlardan farklı olarak ton bunda çok farklı gelecektir. Onları da kıyaslamalarda göreceksiniz. Şimdi mesela diğer Procaster'a bakalım. Procaster'ın ses kalitesi nasıl olacak? Evet, şimdi Procaster'ı deniyoruz. Burada mesela şey de var. Burada gördüğünüz gibi farklı süngerler de takabilirsiniz. Yani kendinden pop filtresi var içinde aslında ama daha da rüzgarı da kesti. Mesela açık alandayım ben şu anda. İstediğim için sünger de taktım önüne. Renkli renkli satılıyor bunlar, her yerde var. Hatta AliExpress'te falan bile satılıyor. Şimdi Procaster'ın ses kalitesine hep birlikte bakıyoruz. Teknosafari'den herkese merhaba. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Timur Akkurt. Size bugün bir sürü teknolojik bilgi verip kafanızı karıştırmak için elimden geleni yapacağım.
Dedik. Gördüğünüz gibi Podmic'ten bir tık daha böyle oturaklı ve güçlü olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ses aşağı yukarı biraz daha değişti ama çok büyük fark var mı? Hayır, yok. Dolayısıyla bu da tabii netice itibariyle çok daha profesyonel tasarlanmış bir mikrofon. Yine Rodecaster Pro ile de uyumlu, özel optimize edilmiş özel bir mikrofon. Başta da söylediğim gibi bunu USB ile de bilgisayarınıza bağlayıp arada herhangi bir kayıtçı kullanmadan direkt kullanabileceğiniz bir modele de sahip olduğunu hatırlatalım. Birazcık da fiziksel detaylarına bakalım. Dediğim gibi kendinden pop filtresi bunun da var. Bayağı döküm, ağır bir tasarımı var. Kendi mikrofon bağlantı aparatlarıyla kutusundan çıkıyor. Ayrıca bir kendine özelde bir kılıfı var. O kılıfla taşıyabiliyorsunuz. Bu arada mikrofonları düşürmek gerçekten çok kötü bir şey. Mümkün olduğunca düşmemesi gereken şeyler. Çünkü içindeki diyafram dediğimiz şey hassas bir mekanizma. O yüzden de bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İyi bakmamız gerekiyor. Kullanmadığımız zamanlarda ortada bulunmamalı. Kaldırılıp bir kenarda kutusunda saklanmalı ya da işte kılıfında saklanmalı. Bunu da hatırlatalım. Satış sırasında bu mikrofon ayaklarıyla birlikte gelmiyor. Onu ayrıca satın alıyorsunuz. Onu da hatırlatmak isterim. Diğerinde de öyle. Bunda da bunlar farklı farklı, bunların ikisi aynı. Bunun farklı bir ayağı var gördüğünüz gibi. Ama biz bunları mesela masaya takılan özel aparatlarla kullanıyoruz. Hiçbir şekilde masaya böyle ayakla koymuyoruz. Daha kullanışlı oluyor öyle. Çünkü istediğin gibi geriye yaslandığında mesela uzaklaştın. Ama öbür türlü olduğunda onu da sen kendine yaklaştırdığın için rahatlıkla aynı mesafede yaklaşık böyle 20 santim, 15 santim mesafede konuşmaya devam ediyorsun. Şimdi mesela ben arkama yaslandım, mikrofon orada kaldı. Yani ayaklı, dirsekli dediğimiz o mekanizma olsaydı şu an ağzımın önüne kadar getirebilirdim. Ama böyle eğilip konuşmak zorundayım şimdi. Bu mesafede ideal, aşağı yukarı 5-10 santim arasında ideal sesi alıyor. Pop filtresi olduğu için de rahatlıkla yaklaşabiliyorsunuz. Yani pop filtre olsaydı arada bir de onu koymam lazımdı araya. O da ayrı bence sıkıntı. Ben sevmiyorum o pop filtreyle konuşmasını da mesela. O da iyi oluyor böyle içinde kendisinden olduğu zaman. Rode'dan bahsedelim birazcık da çünkü Rode bir Avustralya markası. O harfinden kaynaklı belki İskandinav havası sezebilirsiniz. Onlarda o tip harfler oluyor çünkü. Ama Avustralya menşeli bir firma ve sese kafayı takmış bir firma. Çünkü çok ciddi bir ekipman parkı var. Yani geniş alanda ürün yapıyor. Kamera üstü mikrofonlar, yaka mikrofonları, ayrıca kablolu diğer yaka mikrofonları da var. Yani sadece mikrofon ve ses kayıt üzerine ekipmanlar üretiyor ağırlıklı olarak. O yüzden de kendilerini bu anlamda fazlaca geliştirmiş durumdalar. YouTuber'lar özellikle gördüğünüz ekipmanların pek çoğunu kullanıyor. Ben mesela şu anda benim sesimi duyduğunuz ana mikrofonum Wireless Go mikrofonu, yani telsiz mikrofon. Ama ona da yaka mikrofonu takabildiğim için Ayrıca burada rahatlıkla kullanabiliyorum. Şimdi podcast kaydederken illa böyle mikrofonlar mı kullanmalıyız? Yok. Yaka mikrofonu da kullanabiliriz. Mesela şimdi buradaki yaka mikrofonu 3.5 inçlik bir girişi var. Bunu herhangi bir kayıtçıya taktığınız zaman, bir cep telefonu da olabilir bu. iPhone'larda ayrıca bir aparat var. O aparatla kullandığınızda mesela şöyle bir aparat var. SC6-L denen bir aparat. Bunu buraya takıyorum. Bu kabloyu da iPhone'un Lightning girişinden takıyorum. Şu anda mesela bu kaydı hazır. Mesela deneyelim bunu da. Bunun da ses kalitesini görelim. Bu arada Rode Mic'in kendi yazılımı var. Onun üzerinden ses kaydını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Checking Audio Hardware diyor şu anda. Evet, bunun özellikleri stereo bir mikrofon olduğunu, 44.100 Hz veya 48.000 Hz olarak kullanabileceğimi söylüyor. Ses deneme 1 2 3 4 5.
Sesim şu an yaka mikrofonundan geliyor. Rode kayıtçısını kullanıyorum. iPhone'a SC6L ile bağladık.
Şimdi gördüğünüz gibi burada kullandığım bir aparat var. Rode'un SC6-L diye bir aparatı. Lightning girişi var. İki tane mikrofon takabiliyorsunuz buraya. Bunu da telefonunuzun alt kısmından girdiğinizde zaten sistem hangi mikrofon olduğunu bir tanımak istiyor. Tanıdıktan sonra da neye göre kayıt yapacağını belirliyor. Burada mesela baktığınızda 48.000 Hz kayıt yapacağını ve stereo olacağını bu kaydın söyledi. Bu da çok sevdiğim bir ekipman benim. iRig Lav diye bir marka. iRig mikrofonları gayet performanslıdır. Onu da hatırlatayım. Üstelik bu iRig Lav'ların bir de böyle ekstra girişleri var. Yani buraya bir tane daha mikrofon takıp tekrar çoğaltıyorsunuz. Ama tek kusuru hepsini mixli kaydediyor. Yani farklı farklı kanallar gibi kaydetmiyor. Dolayısıyla birini kapatmak isterseniz öyle bir şansınız kalmıyor. Ama gördüğünüz gibi ses kalitesi gayet yerinde ve tertemiz kayıt yaptığını söyleyebilirim. Üstelik buradaki ikinci girişi iki amaçla kullanma şansınız var. Burada da bir switch'i var bunun. O switch'i de şöyle yukarıdan gösterelim kameraya. Burada ya kulaklığa ya da ikinci mikrofon olarak tanımlayabiliyorsunuz. Yani buraya bir kulaklık takıp ses kaydı yaparken dinleme şansınız da var. Ama onu özelliği kullanmayacağım. Ben onun bir mikrofon girişi daha olarak kullanmak istiyorum derseniz buraya bir tane daha takıyorsunuz. İki mikrofon oluyor. Üstelik bir de burada iki tane giriş olduğu için bu arada Rode'un bu SC6L'sini kullanırsanız iki mikrofon girişiniz var. Ortada bir kulak çıkışı var. Yani dört tane mikrofonu kaydederken dinleme şansınız da oluyor bu küçük aparat sayesinde. Burada asıl can sıkıcı olan konu nedir? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Telefonların portlarını sürekli değiştiriyor olmaları. Yani neticede bir yatırım yapıyorsunuz. Ben şimdi gittim SC6L diye bir aparat aldım. Ama gitti Apple Lightning girişini artık kaldırdığını, Type-C olduğunu söyledi. Bu tamamen çöp.
Yani ben mesela eski iPad'imde bunu kullanabiliyordum ama artık Type-C olduğu için iPad'im bunu artık kullanamaz hale geldim. Sadece cep telefonumda çalışıyor. Bu tip yatırımların da böyle bazen can sıktığı durumlar olmuyor değil. Onu da arada söylemek istedim. Bir de bunu da kaydedeyim. Bunun farkını, hani üçünün arasındaki farkı da duymuş olalım. Evet, şimdi de Electro Voice marka modele bakalım. RE20 modeli. Bunun ses kalitesi nasılmış? Size onu birazcık da göstermek istiyorum. O birinci kanala bağlı. Onu da açalım.
Mikrofonun ses kalitesi de işte bu şekilde, farklı bir ayarı varsa yapabilirsiniz ama şu anda default haliyle, yani geldiği haliyle bu şekilde kullanabiliriz. Etraftan gelen sesler de bakalım ne kadar giriyor, onları da göreceğiz.
3 tane farklı profesyonel kayıt mikrofonunu sizin için denemiş oldum. Arada bir de yaka mikrofonu denedik. iRig Lav'ın yaka mikrofonunu ve yine Rode'un bir çeşit converter dediğimiz aparatı SC6-L'yi. Bu aparatlarda farklı farklı bir sürü özelliği olanları var. Mesela şu anda benim kullandığım yaka mikrofona takılı olduğu için gösteremiyorum ama şunu göstereyim size. Bakın böyle 3 girişli mikrofonlarda kameralara bağladığımız zaman sesi alamıyoruz. Çünkü onlar iki tane şu çizgiden oluyor. O çizgi sayısı 3'e çıktığı zaman ses kaydetme olasılığınız kalmıyor. Bunlar çünkü telefonlar için tasarlanmış mikrofonlar. O aradaki konvertörü taktığımız takdirde çevirici görevi görüyor ve normal kameralara da takabilir hale getiriyoruz. Şu anda mesela benim üstümdeki yaka mikrofonu cep telefonuna bağlanmak için tasarlanmış. Ama ben Wireless Go'ya bağlayabilmek için o konvertörü kullanıyorum. Dolayısıyla böyle küçük küçük yatırımlar da yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bunların hepsini de aşağıda linklerini koyduğum yerden bakma şansınıza sahipsiniz. Daha çok ben bu tip işlerde Türkiye'de açıkçası Kompel üzerinden alışverişimi yapıyorum. Kompel.com.tr'yi ziyaret ederek oradaki ürünlerin hepsini görme şansınız var. Yurt dışına gittiğimizde de B&H dediğimiz New York'ta özellikle benim hakikaten bayıldığım ve saatlerce içinden çıkmadığım bir mağaza var. Keşke Türkiye'de de öyle mağazalar olsa. Dünya üzerinde çıkmış video ile ilgili, fotoğrafçılıkla ilgili bütün ekipmanların olduğu devasa bir yer. Gidip olur da giderseniz mutlaka ziyaret edin. Hatta yarım gününüzü de ayırın derim. Eğer bir şeyler alışveriş yapmak istiyorsanız da ona göre bütçenizi de denkleştirdikten sonra gitmenizi öneririm. Çünkü insan orada gerçekten çıldırıyor.
Mikrofonlar ve bağlantı aparatlarını anlattığım bu bölümün sonuna geldik. İşte farklı farklı kalitelerdeki mikrofonlar nasıl kaydediliyor, ne farklar var, neden pahalı, neden ucuz, birazcık bunları bahsettik. Bir sonraki videoda da bir podcast kaydetmek için nelere ihtiyaç var, hangi teknik bilgilere ihtiyaç var ve nasıl Spotify'da, Deezer'da veya Google Podcast'te yayını alabiliyorsunuz, size bunları anlatmaya çalışacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Buradan da ikinci kanalı açıyorum. Gördüğünüz gibi dışarıda bir patates soğancı var. Bakalım nasıl bir performans alacağız, deniyoruz.
Evet, Tekno Safari'den herkese merhaba. Mesela Tekno Safari Podcast'i kaydettiğimizi düşünelim. Bugün size anlatacağım ürünlerin başında PodMic geliyor. Bu PodMic'in ses kalitesi, dışarıdaki kuş sesleri ve patates soğancığının ne kadar yayına gittiğini hep beraber göreceğiz.